Güzel huyluluk nedir? Vermeyene vermektir, gelmeyene gelmektir, dövene elsiz olmaktır, sövene dilsiz olmaktır, geçimli olmaktır, tatlı dilli olmaktır, fedakar olmaktır, iyi huylu olmaktır, adaletli olmaktır, dürüst olmaktır, kale gibi sağlam olmaktır, menfaatten dolayı bozulmamaktır, mevkiye makama çıkınca değişmemektir. Efendim, eline geçen fırsatları kötü yola kullanmamaktır, suistimal etmemektir. Bunlarla bir toplum güzel oluyor, bunlarla bir aile mutlu oluyor, bunlarla bir insan kıymetli insan oluyor. Bunlar olmadı mı toplum da mahvoluyor, aile de yıkılıyor, insan da perişan oluyor, dünyası da ahireti kahroluyor. Her bakımdan fena oluyor. Onun için namaz kadar, hac kadar, zekat kadar, Ramazan kadar, Kur'an'a olan saygımız kadar güzel huyun da çok önemli olduğunu bileceğiz. Güzel huylu olmaya önem vereceğiz. Vermiyoruz önem. İki derviş kardeş kavga ediyor. Bir yerde bir müezzin vardı, bir imam vardı aynı camide, birbirleriyle kavgalı. Hocam dediler, geldiler rahmetli hocamız Mehmet Zahid Efendimiz Hazretlerine. Hocam dediler, o imam, şu müezzin, ikisi de ihvanımız birbirleriyle küs kavgalı. Ne, ne tavsiye edersiniz? Hocamız böyle çok veciz konuşurdu, kısa özlü. Dervişliği tavsiye ederim dedi. Dervişliği tavsiye ederim. Derviş olsunlar yeter. Kavga gürültü kalmaz. Derviş değil. İmam ama derviş değil, müezzin ama derviş değil, dervişliğe davet ederim dedi. Dervişliği tavsiye ederim. Kısaca. Ama çok doğru. İlaç o, hakikaten o. Her şeyin ilacı dervişliktir. Yani güzel huydur. Her şeyin ilacı budur. Bizim yolumuz çok kıymetli. Millet elindeki cevherin kıymetini bilmiyor. Yolumuz çok kıymetli. Tutturduğumuz yolumuz çok güzel. Maddeten, manen hem dünya hem ahiret bakımından çok güzel bir yoldayız. Ama bunu hakiki yapmamız lazım. Dervişsek hakiki derviş olmamız lazım. Müslümansak hakiki Müslüman olmamız lazım. Çok önemli.